2025 yılı bizim için nasıl mı geçti? İşte cevabı. Bu sözlerle başlamıştı YouTube maceramız.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Kartepe'ye gideceğiz.
Size güzel manzaralar göstermeye çalıştık. Gerçekten harika manzaralar. Sonra içerikler üretmeye başladık. Çok değerli konuklar ağırladık. Eğlence bizim vazgeçilmezimiz oldu. Birlikte vakit geçirerek kendimizi bulduk.
Var şu an.
Aa, makası aldı.
Tabii sadece eğlenmedik. Harika deneyimler kazandık.
Şöyle atıyorum.
Ramazan sofraları kurduk. Tabii ki misafirsiz olmazdı.
Uzun bir süre koleksiyonu çıkartırdım.
Bazen fikir ayrılıkları yaşasak da
Kitapları okuturdum. Onun aklına girdiği zaman benim de aklıma girmiş oluyor klonum. Ben de ne yapmış oldum? Bilgilenmiş oldum arkadaşlar.
Aynısı sana da geçecek bu arada.
Tamam, buyurun hadi çalışmaya gönderin.
Yani aynı tecrübe edineceksin.
birlikte vakit geçirmekten hep keyif aldık.
Biliyorsun. Videolarda hepinizin de çok emeği oldu. Burada videolarda gözükmeyen yok herhalde, öyle düşün. See you again'le geliyoruz. Yavaş yavaş size veda ediyoruz YouTube. See you again. Come along. Ben de yapıyorum. See you again.
Zirveye çıkmak kolay değil. Ama pes etmek de bana yakışmazdı. Engebeli yollar hayat gibi çıktı karşımıza. Ama bu hikayenin sonunu görmeye değerdi. Emeğimizin karşılığını almanın hazzını yaşadık. Sular bazen duruldu, bazen de devasa dalgalar çıktı karşımıza. Güçlü durmak zor. Her şeye rağmen desteklerini esirgemeyenler. Unutulmadınız. Ağır yüklerin altında kalmayı sabrederek atlatmaya çalıştık. Minik dostlarımıza vakit ayırmasak olmazdı.
Eymen ve Miraç geliyor.
Kutlamalar bizim vazgeçilmezimiz. Saygıyla andığımız isimler de oldu.
Of. Oh yeah.
Bu süreçte çok şey öğrendim. Hayat tam tersine döndü derken değiştiğimizi fark ettik. Yeni bakış açıları geliştirdik. Empati yaptık. Zamanı geri almaya çalıştık.
Dimdik ayakta durmaya çalıştıkça beklenmedik durumlarla karşılaştık. Bu süreçte şirin dostlarımızı da kaybettik. Sizi çok özleyeceğiz çocuklar.
Çok bilemiyorum.
Ve tabii ki daha büyük kayıplar da yaşadık.
Bilhassa Bali'de çekimlerde harikaydı. Trafik polisine bayıldım.
<laughs> Evet, shorts videomuzu.
Oradaki çekimlere de bayıldım. Çok güzeldi. İnşallah bunların devamını bekliyoruz. Daha iyi şeyler bekliyorum sizden. Size güveniyorum.
Teşekkür ederiz dayı.
Hayatı tam bu anda durdursak son kez tadını çıkarmaz mıydık? Seni unutmayacağız. Mevsimler geçecek. Ara ara hissedeceğiz. Tam unuttuk derken gökyüzüne bakacağız. Gün yeniden aydınlandığında yeni hedeflerde bulunacağız. Farklı kültürleri tecrübe edeceğiz. Yeni tatlar tadıp farklı coğrafyalar göreceğiz. Hedefleriniz ve bu hedefler doğrultusunda inancınızı asla kaybetmeyin. 2025'e elveda derken hoş geldin 2026. Umarım hepimiz için çok daha iyi bir yıl olur. Umarım sevdiklerinizle birlikte çok güzel geçireceğiniz bir yıl olur.
Benimle bu yolculuğa çıktığınız için çok teşekkür ederim. Size daha iyi içerikler sunmak için düşünmeye devam edeceğim. Hafızamızın gizemli yolları tekrar aşıldığında canlanacak ve tabiatımızın iyi yönlerinin yanında olacaktır.